Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Car Simulator 2 serisine geri döndük arkadaşlar. Car Simulator 2 oynuyoruz. Bu bölümümüzde yeni bir tane araba alacağız ve yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. <coughs> Yeni 4 tane özellik gelmiş arkadaşlar. Birincisi bu yolları asfaltla yeniden düzenlemişler grafik olarak. Eski hali böyle kötüydü. Şimdi daha güzel olmuş, net olmuş. Yeni özelliğin bir de artık buradan kapıyı açabiliyor, kapıyı açıp dışarı çıkabiliyoruz. Önceden içeri girip buradan kapıyı açmaya çalışıyorduk. Artık o yok. Direkt dışarıdan böyle kapıyı açıp dışarı çıkabiliyoruz. Bu özellik de yeni geldi. Yeni olarak bir de aksesuar. Mesela ben taktım. Port bagajlar. Biri bu, yeni gelenlerden biri bu. Daha göstereceğim size. Bir de yeni bir tane boya stili gelmiş. Şu an üstünde var. Golf'ün üstündeki boya yeni gelen boyalardan. Kaplama stillerinden. Böyle bu kalemon stil denilebilir. Mesela bak göstereyim size. <coughs> Yeni gelen özelliklerden bu. Mesela bende bu var. İster bunu taktırabilirsiniz. İster bunu. Taksi şeyi de var. Bu da var. OG taksi, oppanagames taksi. Direkt böyle var. Arkaya takılanlardan. Bir de böyle var. İstediğinizi takabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu taktım. Bir de yeni gelen boya stilini göstereyim size. Ama onu yeni arabamıza deneyelim. Hemen gidelim yeni arabamızı alalım. Bir dakika, yanlış gidiyoruz. Yanlış gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Car Simulator 2 çekmeyeli bir ay olmuş. Bir aydır Car Simulator 2 videosu gelmiyordu kanala. Biraz polis kovalamacası yapalım. Özlemişsiniz. Öyle ay, konuşamadım. Özlemişsinizdir. Özleyenler videoyu baştan sonuna kadar izlesin. Ve like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sonraki bölümde arkadaşlar yarış etkinliği yapabiliriz yeniden. Daha önce yaptığımız gibi. Daha önce yaptığımızda diğer arabalar da vardı arkadaşlar. Bu sefer onlar yok, sattım. Sattığımdan dolayı sadece Golf ve Renault Clio kaldı. Hop bakın. Bu özelliğe alışmak lazım. Ben yavaş yavaş alıştım ona. Evet arkadaşlar, buradan bunu değil, bunu alamayız zaten. Oyun parasıyla, gerçek parayla. Bu 216 binmiş. 359 bin Range Rover. Ford Shelby 174 binmiş. Bu değil. Dodge Challenger 392 M Scat Pack. Bu da değil. Mercedes AMG GTR. Bu arkadaşlar. Bunu alacağız şimdi. Burada Chevrolet Camaro XL var. 50. yıl özel yapılmış bir araba. Burada da Bentley var. No modun tam ne olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Hazırsanız bu arabayı aldım gitti. Hadi bakalım şimdi deneyelim. Oo, arabanın içi güzelmiş. <coughs> Bir hemen bagajına bakalım. Dur size motorunu göstereyim. Oo, 317 motoru güzelmiş. Bagajı. Bagaj hacmi iyi. Güzel. Ana yanlış yere tıkladık. Sinyalleri güzel. Lambası, farları da güzel. Korna zaten aynı. Bütün arabalarda aynı korna var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı bir modifiye edelim. Hemen girelim şuraya. Hop girdik. Şimdi kırmızı olsun. Dumanı. Jantları tabi siyah olacak. Simsiyah. Tamam, burada. Ona jantlarda da varmış bu özellik. Bak. Yeni gelen arkadaşlar. Yeni gelen boya tipi reklam izleyerek satın alabiliyormuşuz. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Ben bunu alayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar.
Ben hallettim, hemen reklamı izledim. Evet. Birinci rengi siyah yapalım. İkinci renk gri olsun. Üçüncü renk de siyah olsun. İki beyaz yapalım. Bu daha güzel oldu. Reklamı izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, jantımızın rengini ayarladık. Şimdi geri gelelim. Arabamızın kendi rengini ayarlayalım. <coughs> Reklamı izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik. Bunu da beyaz, siyah, gri yapalım. 3 renk olsun. Oo, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bunu da renkleri izleyip alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, boyamızı uyguladık. Hemen geri gelelim. Jant filmini de ayarlayalım ve buradan çıkalım. <coughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Buradan hemen spoilerımızı ayarlayalım. En pahalı olarak bu var, bunu alalım. Bunlardan almaya gerek var mı? Sonra alırız bunları. Hop, hemen tamir edelim. Arkadaşlar, stadyumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen 3, 2, 1, başla. Bakalım max kaç kilometreye kadar gidecek. 200'ü gördük. 270'i görmüştük. Tam da dönerken hızını kaybetti. 280'i 300'e basacak. Bu da kayıyor çok ya. Ya yapma, yapma. <coughs> Bir daha deniyoruz arkadaşlar.
Sakın sakın. Araba kendi kendine kayıp duruyor. Lan 297 gördük ya, niye şey yapıyorsun, yavaşlıyorsun ya? Bak kayıyor zıplı. Max 297 kilometre arkadaşlar görebildik. Daha fazla göremedik. Bir de havalimanına gidesiye kadar da drift testi yapalım arkadaşlar. Bakalım drifti nasıl drift atabiliyormuş. Hemen inelim yere. Hop. Drift özelliğini aktif ettim. Oo, drifti güzelmiş. Kayıyor ama olsun. <coughs> Oo, çarpmadan geçti. Çok iyi yani. Bir de yolda deneyelim bu performansı. Drift performansını. Daha önceki bölümlerde bu villayı da almıştık arkadaşlar. Bu villada arabamız yok. Drift özelliğini kapatalım. Bakalım burada max kilometresini görebilecek miyiz? 310. Max kilometresi 310'muş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. <coughs> Allah'a emanet olun. Görüşürüz.